Hallo Leute. Guten Abend Hansel und Gretel. Cevahir dün gece yine eve gelmedi. Telefonunu da açmadı. Sana mı geldi Zeynep? Yine yuvamı mı sarsıyordunuz ha?
Saçma saçma konuşma. Biz Cevahir'le görüşmüyoruz. Ben bütün gece abimleydim.
Bacım, ben varken Cevahir ateşle yaklaşamaz Zeynep'e. İçini ferah tut.
Yaklaşırsa seni polise şikayet ederim ha, kocamı vurdu diye. İçini ferah tut. Ama dışın terlesin. Arbeit, Arbeit. Los, los. Tschüss.
Oğlum ben seni devamlı karakollardan almak zorunda mıyım ya?
Babacığım bu sefer ne dersen de haklısın ya. Hadi desene haklı bir şeyler.
Lan oğlum sana söylediklerimi yazsam destan olurdu be.
İşte Kutatku Kuti destanını dinlemek isterim babacığım. Bak vallahi billahi bu sefer bu olay karşısında çok sübyanım. Bak vallahi ben patrona yardım etmek istiyordum. Fakat bir dizi yanlış anlama sonucunda kendimi patrona kafa atarken buldum ya. Oğlum Ulvi haksız mıyım oğlum desene bir şey ya.
Yani ortağım, biz Kudüs'ü babayla çok uğraştık. Seni adam etmek için çok uğraştık Ceva. Ama yok senden olmuyor hacı. Maaş da yandı. Nasıl ödeyeceğim Mürsel'in krediyi?
Mürsel'in yerinde olsam tayinimi ister mümkün olduğunca senden uzağa giderdim ya. Oğlum çocuğun var, ailen var. Elini avucuna bakıyorlar diyoruz. Sen avucunu yalattırıyorsun onlara ya. SENDEN ne evlat olur, ne abi olur, ne dayı olur, ne de baba olur. SENDEN hiçbir şey olmaz. Mürsel'in kredisini de ben canıma dişime takar öderim.
Kahretsin ya. Yine elime avucuma patladı her şey. Ulan kutba düşsem bedevi kılığında kutup ayısı gelir beni tokatlar. Bahtıma çığ düşsün inşallah.
Sana bir akıl vereyim ben. Bence git. Tamam mı? Zeyno'dan çocuk yap. Ortamda dengesizlik var.
Ortamdaki dengesiz sensin balçık. Ulan deminden beri beni itham içinde bıraktın bak. Vallahi billahi sert bir cisimle senin ağzını yüzünü rencide ederim ha. Geri zekalı. Ya Rabbim ya. Oğlum benim bak benim çok acil bir iş kapısı bulmam lazım tamam mı? Zeynep'le aramı düzeltmem lazım. Bunları nasıl yapacağım bilmiyorum. Sus! Bir çare bulmam lazım. Düş peşime.
Laf konuşuyoruz burada.
Şşt Allah'ım yavaş yetersiz. Düşe yazma ya. Oo, Devir abi valiz ne ya?
Oturun Erdal.
İyi akşamlar. Kimse yok mu ya?
Ay, hoş geldin Kuddusi. Ne oldu? Neredeymiş gece oğlan?
İkinci adresinde. Nezarethanede. Patronuna kafa atmış, işten atılmış.
Görüyor musun bu çocuğu? Bari söylemeyelim Nazan'la Mürsel'e. Vallahi küslük çıkacak artık.
Muazzez vallahi nasıl biliyorsan öyle yap. Benim bu Cevahir'den hiç ümidim kalmadı artık.